Hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Mübarek 11 ayın sultanı Ramazan ayın içerisindeyiz. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş. Bu güzel aydayız. Anahtar Parti'nin kurucu üyeleriyle beraber iftar yemeğinde buluştuk. İnşallah Ramazan ayı içerisinde heyecanla beklediğimiz güzel bir gecemiz var, Kadir Gecesi. Ve daha sonra da bunu güzel bir kutlamayla bayram, Ramazan bayramında inşallah İslam alemini huzurlu, güvenli bir ortamda, savaşların olmadığı, barışların konuşulduğu bir ülke hayal ediyoruz. Rabbim inşallah bizlere bunları nasip eder. Evet, Anahtar Parti'nin Kozan'daki kurucu üyeleriyle beraberiz. Arkadaşlarımızla beraberiz. Partimizin çalışmaları hızlı bir şekilde ilerliyor. Türkiye genelinde de Yavuz Başkan hiç durmuyor, çalışıyor. Gece gündüz tüm illerde teşkilatlar kuruldu. Ve ilçelerde de şu an yarıdan fazlası kuruldu. Onlardan bir tanesi de Kozan. Kozan'da da çalışmalarımıza devam ediyoruz. İnşallah güzel projelerle Kozan'ımızın huzurunda milletimizi, memleketimizi sarıp sarmalayacağız. Ben memleketimi seviyorum. Memleketimin insanına hizmet etmeyi seviyorum. Onun için arkadaşlarımızla beraber buradayız. Ne yapabiliriz memleketimize? Onun projelerini düşünüyoruz. Onları hayal ediyoruz. Onları yapmak için gayret ediyoruz. İnşallah memleketimiz şu an bir geçiş üzerinde ve birçok sıkıntılarımız var. Türkiye gündeminde Ukrayna'da savaş, aşağı Suriye'de, Orta Doğu'da, Gazze'de, Doğu Türkistan'da birçok yerinde bu şekilde savaşların olması bizleri de üzüyor. Tabii Türkiye buradan güzel bir şekilde çıkması gerekiyor. Bunu da güzel bir şekilde liderlerin ortak bir karar içerisinde, barış içerisinde tüm dünyaya birlik beraberliğini göstermesi gerekiyor. Evet, Kozan'a geldiğimizde Kozan'da da çalışmalarımız az önce dediğim gibi güzel gidiyor. Evet, geçen bir olaydan dolayı bir yemek gecesinde bir tartışma yaşandı. Ben orada tavrımı devlet ricalinin önünde hani ben orada bitirmek istedim. Tartışmaya girmek istemedim kaymakamın huzurunda. Ama ben oradaki konuşmam orada bunu açıklamak istiyorum. Orada bir siyasi lideriz, bir siyasetçiyiz. Orada siyaset de konuşuluyor, her şey konuşuluyor. Daha önceki zamanlarda da siyasetler konuşuldu. Biz de orada memleketin sorunlarını dile getirdik.
Orada Türkiye'deki sıkıntıları dile getirdiğimde mevcut başkanın hiç sesi çıkmamıştı. Ama ne zaman ki Kozan'da imar ve imal meselesini söylediğimde hemen yerinden kalkarak agresif bir şekilde tavır gösterdi. Biz bunları esnefle kınıyoruz. Ben memleketin bir vatandaşı olarak gizli saklı yapılan işlere karşıyım. Bir de sadece ben fert olarak kendimi düşünmüyorum. Birçok insanın temsilcisiyiz. Birçok kişinin bizlere oy vererek bir yerlere getirdiği kişileriz. Biz de <coughs> bu memleketin sesi soluğu olmak için mücadele veriyoruz. Memleketteki insanların şikayetlerini, dertlerini belli mercilere aktarmak için biz bu görevi üstlendik. Onun için ortamda <coughs> gerekli Kozan'ın eksiklerini tabii her gündemde, her platformda söyleyeceğiz. Ben geçen gün basın arkadaşlara da şeylerimi, açıklamamı yayınladık. Basın açıklamamız da orada mevcuttur. Mevcut başkan da eğer o şartları yerine getirirse biz her ortamda, her yerde konuşmaya da, ondan sonra güzel projeler üretmeye de varız. Tabii geçenki meclis gündemindeki konuşmasında avaneler kelimesini kullanıyor. Arkadaşlar, bizde avane kelimesi olmaz. Bizim arkadaşımız olur, gönüldaşımız olur, yoldaşımız olur, dava arkadaşlığımız olur. Kendi çevresindeki kişileri avane olarak görüyorsa, bizi de öyle zannediyorsa o kendi düşüncesi olarak görüyorum. Biz güzel bir şekilde teşkilatımızı kurduk. Buradan da Kozan'ımıza sevgi dolu, güzel tebessümlerle hayırlı Ramazanlar dilemek istiyorum. Onları da işte güzel bir memlekette, güzel projelerle biz ne yapabiliriz? Biz nasıl bir çalışma yapabiliriz memleket için? Bunların <clears throat> projelerini üreteceğiz. İftarımıza geldiğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bu şekilde birçok projelerimiz olacak, birçok etkinliklerimiz olacak. Buradaki arkadaşlara da tek tek hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü zor bir yoldayız. Biz sıfırdan başladık, sıfırdan. Yani yeni bir teşkilat kuruyoruz. Yeni bir teşkilatın kurması çok zordur. Onun için herkese de teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Basın mensuptaki arkadaşlarımıza da hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar cümleten.